Herkese merhabalar, ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlarım, bugün çok güzel bir modelle geldim. Yıldız modeli. Ben buna bayılıyorum, bu modeli çok çok seviyorum. Çoktandır anlatmak istiyordum. Bugüne kısmetmiş, gerçekten de harika. Her türlü projenizde kullanabileceğiniz güzel bir model. Bir de ben bu modeli böyle bu şekilde yapabileceğiniz, hani düzgün bir dikdörtgen veyahut da kare şeklinde nasıl yapabiliriz? Şimdi o şekilde de yaptım, çalıştım. Onu da göstereceğim. Düz bir parça halinde yapmak isteyen arkadaşlarım için sepet olur, çanta olur, cüzdan olur, supla olur. Yani bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Her türlü projenizde kullanabileceğiniz harika bir model. Evet, daha fazla uzatmadan başlayalım isterseniz. Şöyle polyester makrome ipiyle çalıştım ben. Tığ olarak ise üç buçuk milimlik tığ kullandım. İlk önce şu yuvarlak olanı bir göstereyim arkadaşlarım. Ardından da buna geçelim. Yani videomuz iki aşamalı olacak. Hemen başlayalım. Siz projeniz neyse o miktarda zincirinizi çekin. Ben de bir miktar çekip geliyorum. Evet, ben bir miktar zincirimi çektim sizlere gösterecek kadar. Zincirimizin başına monte edelim şu şekilde. Bir tane sık iğne yapalım. Bir sıra tamamına bir sık iğne yapalım arkadaşlar. Şöyle tüm zincirlerimizden batalım ve bir sıra sık iğne ile çevreleyelim. Evet, bakın başlamış olduğumuz yere kadar geldik. Burada şuradan girelim ve kaydırma yöntemiyle birleştirelim. Şöyle bir yuvarlak yaptım ben sizlere gösterecek kadar. Şimdi bir, iki, üç. üç tane zincir çektim arkadaşlarım, bakın. Tığımın üzerine alıyorum. Yine şöyle aynı yere, başlangıç burası, girdim.
Tuttum, bu şekilde bekliyorum bakın. Tekrar üzerine aldım. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye giriyorum. Şöyle burayı biraz uzatıyorum bu tarafa doğru. Uzatıyorum ve tamamını beraber topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra üstüne alıp şu arada bıraktığımız iki tane var ya, oraya iki tane trabzan yapacağız ama nasıl? Şuradan girip tersten şöyle bir, hemen yanına bir daha iki. Bakın arkadan bir, iki tane trabzan yaptık. Tekrar üzerine alıyorum. Şurada en son battığım yer vardı ya, çektim böyle. Aynı yere bir daha batıyorum. Bakın bu şekildeyken tekrar alıyorum. bir, iki, üçüncüye giriyorum. Çektim ve hepsini beraber topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine üstüne aldım. Şurada atladığımız iki tane sık iğneye ikili trabzan yapacağız. Bir ve iki. Tekrar üzerine aldım. Bak en son battığım yere tekrar batıyorum. Aynı yere aldım. Tekrar üzerine aldım. Burada bir, iki atlıyoruz. Üçüncüye giriyoruz. Bu tarafı biraz çekin arkadaşlar. Yani şu taraf, şu bacak birazcık uzun olsun. Şurası kısa olsun. Görüntü daha güzel görünüyor. Evet. Topladık. Bir zincirle kapattık. Tekrar üzerine aldık. Şu aradaki iki taneye ikili trabzan yapacağız. Nasıl? Böyle. Arkadan. Şu şekilde. Üzerine ip aldım. Bakın biraz önce battığım yere aynı yere tekrar giriyorum. Böyle. Tekrar aldım. bir, iki. Üçüncüye giriyorum.
Şurayı biraz, şu bacağı biraz uzatıyorum. Hepsini birlikte topluyorum. Bir tane zincirle kapattım. Tekrar üzerine al. Şu aradaki iki taneye bu şekilde şöyle iki tane ikili trabzan yapacağız. Bir, iki. Şimdi arkadaşlar bakın şurası birleşme başlama yeriydi. Şimdi burada birleştireceğiz. Tekrar üzerine alalım. En son battığım yere bakın girdim. Tekrar üzerine aldım. bir, iki atlıyoruz. Bakın bir, iki atladık. Şur-, şuraya şu üçüncüye girelim. Şu şekilde toplayalım ve bir zincir. Tekrar iki tane trabzanı yapmayı unutmayalım arka tarafta. Şu en son battığımızdı bakın. Şurası en son battığımızdı. Şimdi burada şu zinciri yani aradan tamamen çıkaralım. Sadece başlangıç olarak düşünelim. Buradan sonra direkt şuranın bakın diğer başlamış olduğumuz ilk yıldızın içine girelim. Batalım. Burada birleştirme yapalım işte artık. Şöyle şu şekilde. Şu arkadaki iki tane trabzanı da şu zincire yapalım. Burada. Burayı hallettikten sonra üst kısımlarda sıkıntı yok. Direkt hep birbirinin içerisine batacağız. Bakın burayı hallettik. O zinciri de saklamış olduk arada. Dikkat ederseniz. Şimdi üzerine alıyorum. Yine battığımız yere bir daha batıyorduk zaten. Böyle. Tekrar üstüne aldım. Diğer yıldızın, diğer yıldızı görüyorsunuz. İçine gidiyoruz. İçine batıyoruz. Biraz uzatıyoruz burayı. Ve hepsini yine beraber topluyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şu arkada atlamış olduğumuz iki tane sık iğneye her zaman bu şekilde ikili trabzanımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir, iki. Şimdi iki tane trabzanımızı yaptık. Bakın üstüne yine alıyoruz. Hemen artık kolay arkadaşlar. Hep bunların içerisine batacağız. Bunun içine batıyorum. Böyle. Tekrar üstüne alıyorum. Diğer yıldızımızı buluyoruz. Bakın tam ortasına gidip girelim. İpimizi getirelim. Burayı biraz buradan gelen ipi biraz uzun tutmaya gayret edelim. Toplayalım.
Bir tane de zincir. Şu arkadaki iki tane her zaman oraya ikili trabzan yapıyoruz. Bir ve iki. Şimdi yine buna bakın burada ip götürdük ama aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Şuradaki iki tane atlayıp diğer yıldıza gidiyoruz. Tam ortasına giriyoruz. Uzatalım biraz burayı. Şöyle beraber hepsini toplayıp bir zincir çekelim. Üzerine aldım. Şu arkaya iki tane ikili trabzan yapmayı unutmayalım. Double crochet. İki tane. Evet, bakın şurada birleştirme yaptığımız yıldız şuydu biraz önce. Bir önceki hep yıldızların ortasına batıyoruz. Artık hiç yanılmazsınız arkadaşlar. Bakın bu arayı hep atlıyoruz. Diğer yıldıza geldim, uzattım. Hepsini birlikte topladım. Bir zincir. Bir, iki. Bakın tekrar ne yapıyoruz? Şuraya tekrar üstüne alıp buraları atlayıp diğer yıldızın ortasına batıyoruz. Uzatıyoruz. Toplayalım. Bir tane zincirle kapatalım. Arkaya iki tane trabzan yapmayı unutmayalım. Bu, bu kadar. Bunu anladığınızı düşünüyorum. Şimdi düz bir şekilde yapmak istersek nasıl yapabiliriz? Hemen hızlı bir şekilde onu da göstereyim. Şimdi şöyle bir miktar yine zincir çektik. Zincirimizi kapatmayacağız bu sefer. Bir sıra sık iğne yapalım üstüne. Şöyle baştan sona kadar başlarken bir önce bir sıra sık iğne ile başlayalım arkadaşlar. Evet, sona kadar yapalım. üçün katları artı dört şeklinde sık iğne yapın arkadaşlar. iki buraya, iki tane de buraya trabzan olduğunu düşünürsek kenarlara, üçün katları artı dört şeklinde sık iğnenizi yapın. Şimdi bir, iki.
Zincir çektim. Dönüyorum. Şuraya bir tane daha ikili trabzan yaptım. Evet, bu kenar için yapıldı. Şimdi tığımın üzerine ip alıyorum. Hemen bu trabzanın yanına hiç atlama yapmadan hemen yanına bakın giriyorum. Bir tane bu şekilde aldım. Tekrar üzerine ip aldım. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye giriyorum. Burayı biraz çekelim. Şöyle çok da olmasın. Hepsini beraber topladım. Yine bir zincirle kapattım. Şimdi tekrar üzerine aldık. Aynı şekilde işlemlerimiz, arkadan iki tane trabzanımızı yapalım. bir, iki. İki trabzanı yaptık. Şimdi bakın. Üzerine aldım. Aynı yere yine aynı şekilde battım. Tekrar üzerine aldım. bir, iki, üçüncüye battım. Hepsini birlikte topladım. Bir zincirle kapattım. Şimdi arkaya tekrar iki tane ikili trabzan. Şu bir, şu da iki. Tekrar aynı yere batalım. bir, iki atlayıp üçüncüye girip aynı işlemleri devam edelim. Şimdi son kısma kadar gelelim. Bunu zaten diğerinde nasıl kurduysak aynı şekilde kuruyoruz arkadaşlar. Sona kadar gelelim şimdi. Orada nasıl yapacağız onu göstereyim. Bakın sona doğru geldik arkadaşlar. Şöyle beraber yapalım yine. bir, iki atlayacağız. Üçüncüye giriyorum. Topladım. Bir zincir. Arkada iki tane trabzan yapacağız. Bir ve iki. Şimdi şu kenardaki iki trabzanı yapmamız lazım. Birini şuraya yapalım. Yani şu battığımız yere tekrar bir trabzan, bir tane de yanında zaten yerimiz var. Evet, üçün katları artı dört şeklinde sık iğnelerinizi yaparsanız bakın tam olacaktır. Kenarlara ikişer tane trabzan koymuş olacaksınız. Bakın burada şimdi diğer tarafı nasıl geçeceğiz? İsterseniz şu şekilde kaydırma şeklinde de gidebiliriz arkadaşlar. Bakın bakalım şöyle bir. Şu şekilde kaydırmalar yaparak Böyle de gidebilirsiniz. Daha sonra zaten şunları yaparken bunlar arada kalır. Ama yok ben kaba olur diye düşünürseniz de o zaman şu şekilde yaparsınız. Bakın şu ipi açın. Yumağı içerisinden geçirin. Buraya bir düğüm. Sonra ipi şuraya kadar getirirseniz şöyle, yani kaydırma kadar kaba olmayacaktır arkadaşlar. Kaydırmada hafif bir kabalık olur. Yani kalınlaştırır örgünüzü daha doğrusu. Ama o da görünmez. Buranın arasında kalır. Her ikisini de yapabilirsiniz bu tarz modellerde. Şimdi şöyle alın ama burayı şöyle ayarlayın. Birazcık bol olsun şuradaki ipimiz. Örerken kasmasın arkadaşlar. Bol olsun birazcık. Bir, iki tane zincir çektim. Üzerine alıyorum. Diğer trabzanımın üstüne bu ipi böyle arada götüreceğiz arkadaşlar. Bir tane daha trabzan yaptım. Evet, kenarı yaptık. Şimdi buraya başlıyoruz. Üzerine aldım. Tam ortaya giriyorum. Tekrar üzerine aldım. Diğer yıldızın içine gidiyorum. Bakın bu ip hep arada böyle bizimle gelecek. Kaybolacak orada. Topladım. Bakın. Bir tane zincir. Üzerine aldım. Yine şurada ikili trabzanları yaparken o ip de yine arada kalıyor bakın. Dediğim gibi kaba oluyor demezseniz kaydırmayla gelin. İkisini de deneyin arkadaşlar bence. Hani bebek battaniyesi falan yapacaksanız kaydırmayla gelmeniz daha mantıklı olur. Çünkü çok fazla ip getirmeniz gerekecek öyle bir durumda. Ama küçük küçük şöyle arkadan kaydırmayla sona kadar gidip modeli tekrar koyabiliriz. Evet. Yine buraya girdik. Aldık. Modeli aynı şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Diğer yıldızın içine girdik. Böyle topladık. Bir zincirle kapattık. Ve şurada bakın arada ip ama ne yapacağız onu? Arada öreceğiz. Bir, iki. Evet, bakın son kısma kadar geldim. Şimdi burada da şöyle şöyle şu şuraya da batalım. Evet. Şöyle kenar trabzanlarını da yapalım. iki. Yine kenarlarını ayarlarsınız arkadaşlar örerken. Tekrar ne yapacağız burada? Burada yumağımızı içeriden geçireceğiz. Tekrar bir göstereyim isterseniz. Şöyle çıkaracağız. Bunu içeriden geçireceğiz. Ve şuraya düğüm oluşturacağız. Ve ipimizi tekrar bu şekilde getirip buradan bağlayacağız. Kasmasın, biraz bol bırakın arkadaşlar. Çünkü arada böyle şey yapıyor. Ee, sıkıntı çıkarabilir size. Hafif böyle bol bırakın. Bir şey olmaz. O arada kayboluyor. Zaten bakın hiçbir şekilde arada görünmüyor. Aynı yöntemle yaptım. Hiç ip götürüldüğü belli bile değil dikkat ederseniz. Bugünlük benden bu kadar, anlaşıldığını düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.